AutoCAD'de çizim şablonları nedir? Biraz bundan bahsetmek istiyorum. Şimdi çizim ve çizim şablonları bir organizasyonda, bir kuruluşta genellikle çok sık kullanılan bir durumdur. Şöyle ki bir e, genelde C A D manager'lar, yani bu AutoCAD gibi programları kullanan manager'lar, yöneticiler bir tane şablon oluşturur ve herkes bu şablon üzerinden gider. Belli bir standart olması açısından. Şimdi unitler, measurement yani ölçüm style'ları, style'ları, drafting seçenekleri, D settings, layer'lar ve layer özellikleri, line type scale'lar, dim style'lar, text style'lar, layout view, viewport'lar ve scale'lar, plot ve publishing seçenekleri bir kere oluştururlar ve herkes bu özellikleri o şablon üzerinden kullanabilmeye başlar. Şimdi bu nasıl oluyor? Ben bunu göstereceğim. Şimdi bir tane çizim şablonu oluşturalım. Ben geleyim şurada layout kısmına. Sol altta tıklayayım şuraya. Mesela A sıfır kağıdımız var burada. Ölçüleri falan da yazıyor. Ben bu A sıfır kağıdının standart bir şekilde, o biraz önce göstermiştim ya. Yani şu özelliklerin hepsinin herkes tarafından standart olarak kullanılmasını istiyorum. Ve mesela A sıfıra çıktı alınacak diyelim. Bütün o özelliklerin herkes tarafından aynı şekilde kullanabilmesi, kullanılabilmesini istiyorum. Geliyorum şuraya. Page Setup Manager diyorum. Şu layout kısmında. Şurada Page Setup Manager diyor. Buraya geliyorum. Layout bir çıktı. Modify diyorum. Sonra burada yazıcı seçebilirsiniz. P D F, D W G to P D F diyeyim. A sıfır diyeyim. Belirleyeceğim mi şimdi A sıfır kağıdımı? Sonra layout kısmında window diyeyim. Tabi bu işlemi yapmadan önce biz ne demiştik? Eğer ben bunu bu şekilde seçersem tam sınır bölgesine yakın olan, şu çizgiye yakın olan kısımdaki çıktılar alınmayacaktır. O yüzden önce buradan çıkıp bir offset yapayım ben. Diyeyim ki O space, sonra kaç olsun, yirmi olsun mesela. Seçeyim şuradan. Offset'imizi yaptık. Tamam. Şimdi tekrar geliyorum Page Setup Manager'a. Modify diyorum.
D W G to P D F. Yazıcınız varsa seçebilirsiniz. Tekrar söyleyeyim. A sıfır diyorum. Window diyorum ve şu offset dediğim bölgeden seçiyorum penceremi. Center the plot diyorum. Bu birebir olsun. Zaten ben oranlamayı, scale işlemini yapıyorum. Eğer fit to paper derseniz bunun oranları değişecektir. O yüzden fit to paper kutusunu boş bırakın, işaretlemeyin. Daha sonra OK diyorum. Close dedim. Artık model kısmında herkes aynı şablonu kullanabilecek. Yani ben bu ayarları yaptıktan sonra ben bu şablonu istediğim herhangi birisine verip her, herkesin bu şablon üzerinden gitmesini sağlayabilirim. Sonra geliyorum buraya. Bu şablonu nasıl kaydedeceğiz? Save as diyorum. Burada Drawing Template diyor ve bu şablonu D W T formatında kaydediyor. Yani Drawing Template formatında kaydediyor. Oluşturuyorum D W G formatımı. Sonra burada gördüğünüz gibi AutoCAD Drawing, Drawing Template nokta D W T formatında kaydedecektir. Ben bunu save dedikten sonra da şablonumu oluşturmuş oluyorum.